Afganistan'da hiç kurulamamış bir devlet var bir kere. Yani şöyle bir baktığımız zaman defalarca hayal kırıklığına uğratılmış, defalarca yarı yolda bırakılmış bir toplumdan bahsediyoruz. Kurulmuş bir devlet yok çünkü herhangi bir zamanda doğru dürüst gerçekten ortak bir gayesi olan modern zamanlarda diyeyim, daha öncesine değil modern zamanlarda modern ulus devletlere paralel olarak gelişen tarihine baktığınız zaman oradan bir sapma olduğunu görüyorsunuz. Bir toplum, bir siyasi birlik, bir duygu, düşünce birliği herhangi bir zamanda üreti, üretebilmiş bir ülkeden bahsetmiyoruz. Çok farklı e, inanışların, çok farklı düşüncelerin ee, çok farklı etnik kökenlerin dillerin bir arada aslında yaşamadığı bir arada yaşanmış gibi görünüyor bize uzaktan ama coğrafya çok geniş bir coğrafya ve o insanlar kabe dışında esasında farklı ve kendi dünyalarında yaşıyorlar. Dahası biz Afganistan dediğimiz zaman aslında daha çok Kabil'den bahsediyoruz. Yani bütün 1920'lerden işte model Afganistan'ın kendi modern tarih yaşadığı tarih zamandan itibaren işte Kabil'in bir vitrin, bir showroom gibi bir işlev gördüğünü, Kabil'de olup bitenlerin ülkenin geriye kalanına bir şekilde yansıyamadığını görüyoruz. Şimdi Taliban'ı bence özgün kılan şeyi şöyle söyleyeyim. bir sürü İslamcı grup var. programdan önce sen söylüyordun işte Taliban'da mücahidin adlı bir başka aslında Sünni cihatçı bir şeyi örgütü yenerek Taliban oldu. Yani hani onlar onlardan aldılar şeyi. Taliban aldı Afganistan'ı mücahidinden mesela falan filan. Şimdi bu bence Sünni İslam'ın içindeki bir hikayeyle ilgili. Çünkü Sünni İslam aslında bir devlet teolojisi. Ve kim güçlüyse onun haklı olduğu, kim güçlüyse onun etrafında bütün düzenin yeniden kurulduğu bir şey öneriyor. Dolayısıyla ben Afganistan'daki hikayenin genel olarak İslamcılıkların başka yerlerdeki İslamcılıkların bir temsilcisi ya da onlara, onların ümitlenecekleri bir içeriği olduğunu zannetmiyorum. Bu bir ikincisi Afganistan'daki bu hikayenin kalıcı olduğunu bile e, zannetmiyorum.